Evet, bugünkü konumuz e-posta adresi nasıl alınır? Yani yeni bir e-posta adresi. Benim e, alacağım adres Gmail olacak. İsterseniz Hotmail ya da başka işte Yahoo gibi sitelerden de e-posta alabilirsiniz. Niye Gmail'i e, tercih ediyorum? Gmail'in e-posta hizmeti dışında e, ekstra özellikleri daha var benim işime yarayan, çok işine, işine yarayacağını düşündüğüm. Mesela nedir? Ee, YouTube'da yorum yazmak istiyorsanız veya video yüklemek istiyorsanız Gmail hesabınız olması gerekiyor. Ya da bir Android telefonunuz varsa e, yine işte Google Play gibi e, Google Play'den e, aplikasyon indirmek istiyorsanız yine Gmail hesabına ihtiyacınız olacak. O yüzden e, Gmail tercih ediyorum. Şimdi gmail nokta com'a gitmem, girmem gerekiyor. Adresi yazdım burada gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir sayfa açıldı. Daha önceden benim açtığım işte hesaplar falan var ya da kullandım. Şimdi yeni bir hesap nasıl oluşturulur? Eğer böyle bir sayfa, görüntüyle karşılaşıyorsanız başka bir hesap kullan seçmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi yeni hesap alacak olanlar için hesap oluşturun seçeneği var. Hesap oluşturuna tıklıyorum. Evet, kendim için seçiyorum. İşte buraya ad, soyad, kullanıcı adı, ee, işte şifrenizi yazacaksınız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken hususlar şunlar. Ee, alacağınız kullanıcı adının daha önceden alınmamış olması gerekiyor. Zaten daha önceden başkası aldıysa o kullanıcı adını e, kabul etmeyecek. O yüzden işte sizin yani mesela adınız ve soyadınız olarak kullanıcı adı alacaksınız. Sonra işte bir sayı eklersiniz. Bulunduğun ilin e, plaka numarasını eklersiniz veya işte doğum yılınız gibi. Böyle bilgiler ekleyip de e, benzersiz bir kullanıcı adı edinebilirsiniz. İkinci husus, Türkçe karakter olmayacak. Yani Türkçe karakter nedir? İşte e, büyük İ, mesela Ç, Ş, yumuşak G, Ü gibi Türkçe'ye özgü olan ve İngilizce'de olmayan harfler e, kullanıcı adı olarak kullanılmıyor. İsminizde böyle bir karakter varsa en yakın e, İngilizce olan harfe ya da işte karaktere çevirebilirsiniz. Bunun dışında işte alt çizgi, normal çizgi veya bazı noktalama işaretlerini de kullanabiliyorsunuz. Sonra şifre belirlerken e, burada sizden istediği bazı özellikler var. sekiz veya daha fazla harf, işte rakam, sembol karışık olarak kullanın diyor. Yani sekiz, en az sekiz karakter olacak. İçinde e, Rakamlar ve semboller de olmasını istiyor. Neden böyle bir şey istiyor? E, şifrenizin tahmin edilebilirlik e, düzeyini düşürmeniz gerekiyor. Yani zor tahmin edilebilir bir şifre olması için ne kadar olması için ne kadar e, karmaşık sayı ve semboller kullanırsanız o kadar zor tahmin edilebilir bir işte e, şifreniz ya da parolanız olacaktır.